Selamlar herkese. Ben Copilot Gökberk ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Microsoft Fabric ve Power B I Copilot'ın ne olduğunu, nasıl çalıştığını ve neden önemli olduklarını net ve detaylı bir şekilde anlatacağım. Eğer buraya ilk kez geliyorsanız abone olmayı ve yeni videoyu kaçırmamak için bildirimleri açmayı unutmayınız. Microsoft Fabric'teki veya Power B I'deki Copilot, verilerle etkileşim ve analiz sürecini geliştirmeyi amaçlayan büyük dil modelleri L L M tarafından desteklenen üretken yapay zeka teknolojisidir. Kullanıcıların verileri dönüştürmesini, içgörüler üretmesini ve görselleştirmeli raporlar oluşturmasını kolaylaştırmaktadır. Fabric'in her bileşeni, örneğin Power B I, Data Factory, Data Science vesaire için Copilot kullanabilirsiniz. Fabric Copilot ve arkasındaki Azure OpenAI servisini kullanmak için F iki veya daha yüksek lisansı ya da Power B I Premium P bir veya üzeri lisansa sahip olmanız gerekir. Copilot yalnızca belli bölgede çalışır, deneme, trial lisanslarda çalışmaz. Lisansımızdan emin olduktan sonra yukarıdaki İngiliz çark anahtarını tıklayıp Admin Portal'a tıklıyoruz. Ve kısa sürede Copilot'ı görmek istiyorsak yukarıdaki arama tuşuna Copilot yazabiliriz. Ve yazdıktan sonra da burada birkaç tane seçenek çıkıyor. Gelin bunlara beraber detaylı bakalım. Birinci seçeneğimiz Azure OpenAI ile desteklenen özellikleri, özellikle de Copilot işlevlerine erişebilmektedir. Bu sayede Fabric platformu genelinde doğal dil ile sorgulama ve rapor oluşturma gibi yapay zeka özellikleri devreye girmektedir. İkinci seçeneğimiz ise Copilot Fabric içinde bağımsız bir deneyim olarak etkinleştirebilirsiniz. Bu etkinleştirdiğinizde kullanıcılar Copilot'ı sol menüden doğrudan erişebilmektedir. Üçüncü seçeneğimiz ise bu coğrafi bölgesi A B ve A B D dışında kalan müşteriler için geçerlidir. Etkinleştirildiğinde Azure OpenAI destekli Copilot ve yapay zeka özellikleri kullanıcı deneyimini desteklemek için bazı arka plan işlemlerini bölge sınırlarını aşarak gerçekleştirebilir. Birazdan da bir tablo çıkacak. Oradan da faydalanabilirsiniz. Dördüncü seçeneğimiz ise Copilot kapasiteleri kullanıcıların kullanım ve faturalama işlemlerini tek bir Fabric kapasitesi altında toplamanıza olanak tanımaktadır. Beşinci seçeneğimiz bu coğrafi konumu A B D ve A B veri sınırları dışında olan müşteriler için geçerlidir ve Microsoft Fabric'teki Notebook Copilot ile Data Agent A I Copilot'ı kullanmak isteyenler içindir. Altıncı seçeneğimiz ise Copilot aramasını varsayılan olarak yalnızca A I için hazırlanmış öğelerle sınırlandırmasını sağlayabilirsiniz.
Evet, karşımızda Microsoft Fabric ve Power B I Copilot'ın nasıl çalıştığıyla alakalı bir diyagramı görmekteyiz. İlk seçeneğimizde kullanıcı Fabric üzerinden veya Power B I Desktop üzerinden Copilot'ı seçer ve istediği promptu girebilir. Power B I ve Fabric'te Copilot'ta daha kaliteli sonuç almak istiyorsanız yazdığınız promptun açık ve net olması çok önemli. Ve dipnot olarak Copilot'un dil modeli çoğunlukla İngilizce verilerle eğitildiği için daha sağlıklı sonuç verebilir. İkinci seçeneğimiz ise burada istek, prompt, kimlik belirtici, oturum sohbet geçmişi ve sistem meta prompt'u taşımaktadır. Üçüncü ve dördüncü süreçte Copilot girdinizi Azure OpenAI servisine göndermeden önce ön işlemi uygular. Bu süreç girdinin alınmasından modelin işlenmesine kadar geçen tüm iç işlemleri kapsar. Grounding sürecinde Copilot sadece senin erişim yetkin olan veriler ve öğeleri kullanmaktadır. Workspace rolleri, öğe izinleri, veri güvenliği kuralları tamamen korunmaktadır. Başka bir kullanıcının verilere erişim kesinlikle yoktur. Tüm Copilot işlemleri kişiye özeldir. Sonrasında Prompt Augmentation Copilot bu grounding verilere dayanarak senin girdini yeniden yazar ya da geliştirir. Sonuç olarak orijinalinden daha spesifik ve bağlama uygun bir prompt oluşturur. Bu da Copilot'ın daha doğru yanıtlar üretmesini sağlar. Beşinci sürecimizde ön işlemi tamamlandığında Copilot'ın girdiyi Azure OpenAI'ye gönderir. Burada işlenen veriler geri dönüp Copilot tarafından son çıktıya dönüştürülür ve sana sunulur. Altı ve yedinci sürecimizde ise Copilot verileri işlemek ve yanıt üretmek için Azure OpenAI kullanır. OpenAI'nin herkese açık servisi kullanılmaz. Yanıtlar yapılandırılmış, yapılandırılmamış metinleri anlamak ve üretmek üzere eğitilmiş bir L L M tarafından oluşturulur. Bu modeller OpenAI tarafından G P T serisine aittir. Copilot şu anda birden fazla G P T modellerin birleşimini kullanmaktadır ve tüm işlem Azure altyapısında güvenli bir şekilde gerçekleştirilmektedir. Azure OpenAI metni işlerken onu token adı verilen parçalara ayırır. Burada ufak bir dipnot geçmek istiyorum. Fabric içinde Copilot'un kullandığı modelleri seçemez, değiştiremez veya fine-tuning yapamazsınız. Bu modeller tamamen Microsoft tarafından yönetilen Azure OpenAI Service üzerinde çalışır. Kendi modelinizi kullanmak veya mevcut modeli yapılandırmak mümkün değildir. Copilot model çıktısını yönlendirmek ve daha doğru sonuçlar üretmek için grounding verileri, yani örneğin şema metadatası, görsel bağlam gibi ve meta prompts kullanır. Modelin kendisi üzerinde eğitim yapılmaz.
Ve ayrı ufak bir dipnot vermek istiyorum. Token sayısı arttıkça işlem süresi ve maliyeti artmaktadır. Copilot kullanım maliyeti işlenen token sayısına göre ölçülür. Token bir kelimenin veya ifadenin parçası olarak düşünebilirsiniz. Yaklaşık bin token yedi yüz elli kelime etmektedir. Ücretlendirme bin token başına yapılır ve hem girdi input yani hem çıktı output tokenları farklı oranlarda tüketilir. Yani sadece yazdığınız prompt değil, modelin ürettiği cevap da kapasite harcamaktadır. sekizinci ve dokuzuncu sürecimizde ise Azure OpenAI'den gelen yanıtı aldıktan sonra Copilot çıktının uygunluğunu sağlamak için son işlem post-processing adımları uygulamaktadır. Bu süreçte filtreleme ve senaryoya özel düzenlemeler yapılır. Ve son onuncu sürecimizde Copilot kullanıcıya çıktıyı doğal dil, kod veya metadata olarak sunmaktadır. Ancak Copilot'un çıktının doğruluğu veya işe yararlılığı değerlendiremez. Bu nedenle kullanıcıların sonuçları her zaman kendilerinin kontrol etmesi, double check yapması gerekir. Microsoft Fabric veya Power B I Copilot hakkında herhangi bir sorunuz ya da düşünceniz var mı? Yorumlarınızla beraber sohbeti devam ettirmek isterim. Eğer kanala yeni geldiyseniz abone ol butonu basmayı, videoyu beğenmeyi ve açıklama kısmından tüm sosyal medya bağlantılarımı kontrol etmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.